Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar 2025 10. aydayız. Biliyorsunuz Türkiye'nin her yerine kar yağışları başladı. Havalar sertleşmeye başladı. Gece ayazlar çöktü. Bu durumda aküler kendini belli etmeye başladı. Daha önce videolarımda ince akü vardı. Diğer araçlarımızda da var mesela. Mutlu da var, Hugel'de var, Yiğit de var. Şimdi aracımda İnci'den sonra Mutlu'yu tercih ettim arkadaşlar. Genelde yabancı marka almamaya gayret ediyorum. İnci aküde ne kadar dayandı diye söylersek şöyle diyelim arkadaşlar, 5 sene 7 ay gibi bir süre içerisinde inci akü gece ayaza çökünce, artık eksi derecelere yaklaşmaya başlayınca artık marş vuramadı aracımda. Bir cıf yaptı. İkinci daha pistonu, krank, volanı çeviremeden arkadaşlar kendini göstermiş oldu. Araçlarınızda aküleriniz yani 4-5 yıllıksa, 5 yılı falan bulduysa tekrar uğraşmayın arkadaşlar. Sıfır akü almanızı tavsiye ederim. Onu da göstermek istedim. O anda işe gitmem gerekiyordu. Burada vakit harcayamadığım için bir aktarmayla aracımızı hemen çalıştırdık. Hemen akücüden yeni akü alaraktan yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Montajımızı bir gün önce montaj ettim. Aküyü, tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde devam ediyoruz. Mutluyla bakalım kaç sene gideceğiz. Her akü almamda tahmini kendimce 5 sene içerisinde sorun yaşayamayacağımı düşünüyorum. Genelde hiç de yaşamadık. Bakalım Mutlu'yla devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dizel araç. Farkındaysanız zaten söylememe gerek yok. 72 amperlik bir aküyle devam ediyoruz. Tamam mı? 100 beygir üzeri 72 amper altında genelde almamaya gayret edin. Benzinler 60 amper falan olabilir arkadaşlar. Görüşmek üzere.